18 Haziran 2025 Sibel Eraslan, Star Gazetesi. İsrail'in saldırganlığına dair siyasal ve vicdani karşı duruş. Bugünkü yazımı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçen yazılı tezkereyle aynı fikirde olduğumu ifade etmek için ayırdım. Meclis Başkanı Sayın Numan Kurtulmuş imzasıyla Meclis Genel Kurulu'nda okunan, İsrail'in saldırganlığıyla başlayan ve derinleşen İran'la çatışmalı sürece karşı Meclis Başkanlığı tezkeresi dün oy birliğiyle kabul edildi. Tezkereyi kalbimizden geçen haliyle onaylayan tüm vekillerimize herhangi bir parti ayırt etmeden hepsine teşekkür ediyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak İsrail'in uzun yıllardır sürdürdüğü hukuka aykırı, soykırımcı politikaların tüm dünyayı tehdit ettiğini hassasiyetle takip etmekteyiz. Gazze'de on binlerce masumun katledilmesine neden olan saldırıların ardından İran'a yapılan saldırılar, İsrail yönetiminin bölgesel barışı topyekün hedef alan bir çatışma stratejisi yürüttüğünü açıkça ortaya koymaktadır. On yıllardır devam eden işgal, sistematik baskı ve ayrımcılığa ek olarak artık soykırımla mücadele eden ve yardıma erişemediği için açlıkla sınanan Filistin halkı varoluş mücadelesi vermeye devam etmektedir. İsrail hükümeti ve ordusu yardım sırasında bekleyen sivilleri ve çocukları hedef alarak insanlığa karşı işlenen suçlar kategorisinde yer alan uygulamalarına ağır bir suç daha eklemiştir. Öte yandan İsrail'in İran'a yönelik saldırıları bölgedeki gerilimi tırmandırmakta ve geniş çaplı savaş riskini beraberinde getirmektedir. Bu saldırı uluslararası işbirliği ve nükleer müzakereler konusunda devam eden sürece karşı yapılmış provokatif ve tehditkar bir adımdır. İşgalci İsrail'in bölgesel savaşın da faili olduğu açıkça görülmektedir. Filistin'in yanı sıra Suriye, Lübnan ve Yemen'de süregelen İsrail saldırıları Netanyahu hükümetinin çatışmayı yayma niyetinin yansımalarıdır. Bu süreçte Türkiye Büyük Millet Meclisi bölgemizdeki tüm masum halkların yanında savaşın ve İsrail katliamlarının karşısındadır. Kuşkusuz Netanyahu ve bazı hükümet üyeleri hakkında hem ülkesinde hem de uluslararası yargı organlarında devam eden hukuki süreçler bu yönetimi soykırımcı olarak tescil edecektir. İsrail'in bu saldırganlığı ve uyguladığı devlet terörü, İsrail'i ve ona destek veren emperyalist güçleri halklar nezdinde çoktan mahkum etmiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak İsrail'in başta Gazze halkına karşı sürdürdüğü soykırım olmak üzere bölgesel barışı tehdit eden tüm eylemlerini ve son olarak İran'a yönelik saldırılarını en güçlü şekilde kınıyoruz. İsrail'in saldırganlığı karşısında sessiz kalan tüm uluslararası kurumları ve hükümetleri uluslararası hukuk ve diplomasi temelinde sorumluluk almaya çağırıyoruz. Bilinmesini isteriz ki barışı önceleyen ve insan hayatını esas alan bir anlayışla bölgede kalıcı bir çözümün tesisi için girişimlerimizi sürdüreceğiz. Bu çerçevede uluslararası toplumdan da İsrail'in durdurulması için kararlı ve ilkeli bir duruş sergilenmesini bekliyoruz. Bölgede adil, kalıcı ve hakkaniyete dayalı bir barışın tesisi için gösterdiğimiz diplomatik çabaların arkasında durduğumuzu bir kez daha ilan ediyoruz.
Tarihe geçecek bu karanlığın ardında şerefle durmak hepimizin imzası olsun.